Merhaba arkadaşlar, İplerin Dansı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay, istek üzerine çalıştığım muhteşem bir etol şal yapılışı göstereceğim. Bakın ekranda gördüğünüz gibi ben bir miktar çalıştım. Çok şık, yapımı çok kolay ve de çok hızlı ilerleyen bir model. Bu şekilde ben angora ile çalıştım. Simli iplerle de çalışabilirsiniz. Daha kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Batik ipleriyle de çalışabilirsiniz. Şu şekilde yakından göstereyim arkadaşlar. İstek üzerine çalıştığım bir model. Bakın çok şık ve bu modele çok da ip gitmez. 2,5 maksimum 3 ip büyük bir şal içinde yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi. Hemen modelimi kenar kısmı alarak modelimin yapılışına geçeceğim. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Şalınızı tamamladıktan sonra şu uç kısımlarını pomponlarla da süsleyebilirsiniz. Hemen modelimizi kenar kısmına alıyorum ve modelimin yapılışına geçiyorum. Açık renkle göstereceğim. Farklı bir renkle. Onunla nasıl durduğuna da bakalım. 12 ve katları olarak başlıyoruz. Uzun bir zincir çekip geri kalan zincirde kesebilirsiniz de direkt zincir üzerine kurulan bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde uzatarak devam ediyoruz. İstediğiniz uzunluğa ulaşana kadar zincirinizi çekebilir. Sonrası kalan zincirini de kesebilirsiniz. Buradan hemen başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Parmağımın altındaki zincire girerek bir tane üçlü trabzan çalışıyorum.
Evet. Bir tane üçlü trabzanımı bu şekilde çalıştıktan sonra 6 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Alttan da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya girdim. Ve bir tane sık iğne ile 6 zincirimi bağladım. Tekrar burada 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı bir defa doladım ve alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya girdim. Buraya bir tane yuva oluşturacağım. Önce bir tane trabzanımı çalıştım. Araya 1, 2, 3 zincir tığımı doladım. Hemen ikinci trabzanımı çalışıyorum. Evet, bu şekilde. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 6, 7 değil. Alttan yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı tekrar doladım ve alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya da yine bir yuva oluşturuyorum. Trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. İkinci trabzanımı yapıyorum. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bu noktada sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane trabzan yapacağım. Burada arkadaşlar artık şu kısmı yapmayacağım. Burası kalsın. Bu kadar yeterli. O yüzden kenar kısmımıza yarım model çalışacağım. Onun için iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum ve aynı noktaya bir tane trabzan çalışıyorum. Burası benim yarım modelim olacak kenarlarımın. Bunu da şuradan kesebiliriz arkadaşlar. Bir model fazla çekmişim. Bu kadar yeterli. Bakın, bu şekilde devam ediyoruz. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Tığımı bir defa dolayarak yuvanın içine iki tane trabzan çalışıyorum. 1, 2. İkili trabzan çalışırsanız da kaldırtırarak çalışabilirsiniz. 2 tane trabzan çalıştıktan sonra 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradaki sık iğnenin şu şekilde tepesine girerek bir tane sık iğne ile 6 zincirimizi tekrar bağlıyoruz. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı bir defa doladım. Hemen şu yuvamın içine girerek 2 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı noktaya 2. Arada 3 zincirim var. 1, 2, 3. Tekrar doladım. Yuvanın içine girerek 2 tane trabzan daha çalışıyorum. 1, 2. Yine bu noktada 6 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şuradaki sık iğnenin tepesine tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı doladım. Şu noktaya girerek 2 tane trabzan. 1, 2. Arada yine 3 zincirim var. Tığımı doladım. Yuvama girerek yine 2 tane trabzan çalışıyorum. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şuradaki sık iğnenin içine bir tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tığımı bir defa doladım. Hemen şu noktada yarım modelimize giriyorum. 2 tane trabzan. 1, 2. 2 zincirim, tığımı bir defa doladım. Burada bir tane de üçlü trabzanım var. Bakın 1, 2, 3 de çektim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen bir sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek dönüyorum. Bu kez buradaki trabzanımı artıracağım. 2 tane artırıyorum. Yuvama girerek 1, 2. 2 tane de altta çalışmıştık. 3, 4 tane trabzanımı bu şekilde çalışmış oldum. 4 tane trabzanımı yarım olarak buraya çalıştım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, yine 6 zincirim var ve bu noktadaki şu sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne ile bağlıyorum 6 zincirimi. Burada arkadaşlar yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tığımı doladım. Şuradan başlıyorum. 2 tane de orta kısımda artıracağım. Toplamda 4 tane trabzanım olacak. Bu yönde 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar 4 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2 tane artırdım. Devam ediyorum. 3 ve 4. Burada yine 6 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen buradaki sık iğnenin içine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Tekrar burada 4 tane trabzan. Önce kenardaki 2 tane trabzanımı çalışıyorum. Sonra 2 tane de artırıyorum. 3 zincir. Tekrar 2, 3 ve 4. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi tekrar çektim. Sık iğnemi çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi tekrar çektim. Burada kenar kısmımın yarım modelini çalışıyorum. 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şu anda 3, Ve 4 oldu. Burada arkadaşlar 2 zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Bir tane de üçlü trabzanım var. Bu sıramızı da bak bu şekilde göstereyim. Evet. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimi çevirdim. Her dönüşümüzü yine 5 zincirle çalışıyoruz arkadaşlar. 5 zincirimi çektim. Yine 2 tane artıracağım ve burada trabzan sayım 6 tane olacak. 2 tane artırdım. Devam ediyorum. 3, 4, 5 ve 6. Evet bakın. 6 tane trabzanımı yaptıktan sonra burada hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum ve karşıdaki şu modelimle birleştiriyorum. Hemen bu noktadaki trabzan tepesinden başlayarak 6 tane trabzan yapacağım. Burayı da bu şekilde bakın birleştirmiş oldum. 1, hemen yandaki 2, 3, 4, 5, 6. Burada 3 zincirim var. 1, 2, 3. Tığımı tekrar doladım. Yuvama girerek 2 tane artırma yapıyorum. Ve geri kalan 4 tane trabzanımı da aynı çalışıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Kenar kısmımıza yarım model çalışmıştık. Buraya tam model çalıştık. Hiç zincir çekmeden tığımı bir defa doladım. Hemen şu karşıya geçerek yine 6 tane trabzanımızı çalışalım.
Evet. Burada 1, 2, 3 zincir, tığımı bir defa doladım. Tekrar aynı şekilde 6 tane trabzanımı çalışıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Bir üst sıraya geçtiğimiz zaman ilk yaptığımız sıranın aynısını tekrar edeceğiz. Tığımı doladım. Kenar kısmımın yarım modelini çalışalım. Burada iki zincirimiz var. Tığımı bir defa doladım. Bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimi çevirdim. Burada arkadaşlar ilk sıra modellerimiz tamamlandı. Hemen ikinci sıra, yani modeli aynı şekilde kurmaya geldi. 5 zincirle döndüm. Bu noktaya girerek sadece bir tane trabzan çalışıyorum. Bakın bu şekilde kenar kısmımızda görüyorsunuz. 6 zincir. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kez şuradan bir tane sık iğne ile bu 6 zincirimizi bağlıyoruz. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortaya girerek bir tane yuva oluşturuyoruz. Trabzanımız, 3 zincirimiz, tekrar trabzanımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yine şu noktadan bir tane sık iğne ile bağladım. 6 zincirimi tekrar çektim. Tığımı doladım. Yuvama girerek Trabzan, 3 zincir, tekrar trabzan çalışıyorum. Burada arkadaşlar yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Burası bizim ilk sıramızın aynısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı doladım. Hemen şu boşluğuma girerek bir tane trabzan, 2 zincir ve bir tane üçlü trabzanla bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Burası arkadaşlar şu üstte yaptığım sıra şu sıramızın aynısı oluyor. Hemen ikinci sıramızın aynısını da göstereyim. Tamamen anlaşılır olsun. Yine 5 zincirle dönüyorum. Tığımı doladım. Yuvama girerek yarısına 2 tane trabzan çalışıyorum. 1 2 1 2 3 4 5 6. Buradaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6. Bu kez de şu yuvam içine girerek 2 tane trabzan, araya 1 2 3 zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bu da bizim ikinci sıramızın aynısı oluyor arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. Bu şekilde 1 2 3 4 1 2 3 4. Bu şekilde ayarlayarak modellerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Diğer modelden göstereceğim. Onu biraz daha fazla yapmıştım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan şu şekilde göstereyim size. Evet, bu şekilde üst üste çalışmamızı yaparak istediğimiz büyüklüğe ulaşana kadar devam ediyoruz. Burada ben 1, 2, 3, 4, kenarlardaki de yarımı da sayarsak 5 taneden çalıştım. Toplamda 10 taneden çalışırsanız normal bir etol şal yapabilirsiniz. Bu şekilde 5 taneden çalışırsanız çocuklar için, bebekler için olacaktır. Bu şekilde ığıl ığıl, yumuşak, sıcak bir etol şal günlük kullanım için de gayet de uygun. Rahatlıkla hızlıca çalışıp hemen de kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.